Ya ben Ferit geldi duymuş mudur bizi? Yok ya nereden duyacak? Hoş geldin Ferit babamı mı duydun? Çok kötüyüm ben. Sağ ol geldiğin için. Seni teselli etmeye gelmedim buraya. Ne oldu? Niye almışlar babanı? Ne alıp veremediği varmış Baha'yla. Ben nereden bileyim Ferit? Belli ki biri cinayeti babamın üstüne yıkmaya çalışıyor. Babam sence böyle bir şey yapmış olabilir mi? Yapmadığı ne malum? Ne diyorsun sen ya? Benim babam Hüseyin Varoğlu. Katil öyle mi? Sen nasıl inandırdın kendini buna? Ben de gözümün içine baka baka yalan söyleme bana. Baha beni öldürmeye çalışırken ne hikmetse bir anda ortaya çıktın. Allah'ın da dağında beni buldun, kurtardın. Konuğa kadar getirdin, yaptın şovunu. Nasıl oldu bu? Şans eseri mi? Bana bak. Bahayla nasıl bir bağ kurdun, nasıl bir ilişkin var bilmiyorum. Ama babanın bahayla bir alıp veremediği olduğunu çok iyi biliyorum, sen de bunu biliyorsun. Çok güzel ya, seni kurtardım diye de suçlu ben oldum. Ben hiçbir şey bilmiyorum tamam mı? Biliyorsun, anne biliyorsun anlatacaksın ne biliyorsan. Ya bilmiyorum diyorum, niye anlamak istemiyorsun? Bilmiyorum hiçbir şey. Şu halimi görmüyor musun, hiçbir vicdanın yok senin ya. Niye üstüme geliyorsun bu kadar? Düşmanım mıyım ben senin, niye bana? Tamam tamam Ferit bak yeter. Kızı perişan halde görmüyor musun? Hadi Hande biz içeri geçelim hadi. Hande'cim böyle bağırıp çağırınca haklı olmuyorsun. Kimseyi aptal yerine koyma. Bu duygu sömürlerin sökmüyor bana artık. Ferit bak yeter tamam Kızı rahat bırak. Sana ne lan? Sen karışma avukat mısın sen? Çekil git. Karışırım lan karışırım. Kız bilmiyorum diye anlamıyor musun? O babasının nasıl katil olduğunu çok iyi biliyor. Şimdi neyini, nasılını anlatacak bize. Oğlum anlatacak bir şey yok diyor lan kız. Üzgün görmüyor musun? Bak benim şartelimi attırma canımı sıkma. Git şuradan ha. Ulan sen kimsin lan? Lan sen kimsin oğlum? Senin şalterin atsa ne olur, atmasa ne olur? Bana bak Yaman Efendi. Birisi benim karıma iftira atarsa, adam öldürüp suçu üstüne atarsa... ...ben bunun hesabını sorarım. Duydun mu beni? Bas git şimdi. Bak çek, ver elini kolunu çek. Kimin delil kararttığını biz çok iyi biliyoruz. Eğer bir hesap soracaksan gidip annene soracaksın. Anneye değil lan? Kimsin lan? Annemin adını ağzını alıyorsun. Ya oğlum bak sen var ya çok oluyorsun. Ya ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz siz? Kendinize gelin. Bizim derdimiz zaten bize yetiyor. Bir de sizinle uğraşmayayım. Ferit lütfen. Şimdi çık git buradan. Hemen. Kimse bir daha bu eve elini kolunu sallaya sallaya giremeyecek. Anlaşıldı mı Hande? Zümrüt teyze. Ben buraya keyfimden gelmedim. Hüseyin Bey'in cinayetle bir ilgisi var mı? Öğrenmeye geldim. Kusura bakma. O zaman git Hüseyin'e sor. Nasılsa yerini biliyorsundur. Ne hesabın varsa git onunla hallet. Bizimle değil. Yaman seni bu evde istemiyorum anlaşıldı mı? İkinize de söylüyorum. Şimdi ikiniz de bu evden defolup gidin. Yaman hiçbir yere gitmiyor. O benim yanımda kalacak. Kızım sen beni delirtecek misin? Be, delirtecek misin? Ne demek evli barklı bir adamın seninle birlikte kalması? Ne demek? Anne ne diyorsun ya? Beş dakika müsaade et bana bak. Bak! Beş dakika. Beş dakika sonra içeri giriyorsun anne. Uf, gel şurada oturalım ya. Bunu aldım. Müsait olduğunuzda arar mısınız? Konuşmamız lazım. Önemli bilgiler vereceğim size. Saadet Hanım, ben de sizi arıyordum. Aa, bir şey mi diyecektiniz? Kezban! Getirdim hanımım. Hmm. Sana yol gözüktü diyorsunuz yani. Maaşın hesabına yattı. Bu evde sana gerek kalmadı artık. Ha, hala Adnan'a gidip kendini acındırmaya, ağlamaya kalkışırsan... ...külahları değişiriz haberin olsun. Kezban, bir kahve yap. Tabii hanımım. Acıyor mu çok? Ya yok Hande tamam ben iyiyim ya iyiyim. Acımıyor sen yorma kendini. Ne yorulacağım ya? Böyle günlerde birbirimize destek olmayacaksak neye yarar arkadaşlık? Senin canın yanınca ben de kötü oluyorum. Ee, ben de ben gideyim ya Betül beklerim. Ya gitme sen. Biraz daha kalsan. Çok iyi ihtiyacım var benim sana Yaman. Tamam ya ne saçmalıyorum ben. Git. Böyle bir şey istemeye hakkım yok. Ee, şey yaparız, haberleşiriz. Tamam, ben gelirim yine. Ararım seni. Görüşürüz. Geleceksin tabii. Gel avukat ya. Ya ne oldu? Ben beni apar topar getirdiler böyle. Ya, bu iş niye bize uzandı? Sakin ol önce Hüseyin abi. Soluklan. Yalnız sakin olayım Allah aşkına ya. Bir delil mi buldular bunun? Elinde bir şey mi var? Delil olduğunu pek sanmıyorum. Bir ihbar etmiş olmalı. Soruşturmanın seyrini değiştirebilecek biri. Etrafında kimler var? Kimler sana kelek atmış olabilir Hüseyin abi? Bir düşün. Mahkemeden önce susturalım ki nezarethaneden direkt evine git. Tabi ya, Zümrüt beni karım ihbar etti. Kırk yıllık kocasını sırtından bıçakladı ya. <laughs> Madem o çözünün babasını acımadı, biz de onu acımayacağız. Bak Avgut, benim sende tam bekaretim var. Şimdi gidiyorsun, bütün malımın mülkümü devrediyorsun. Banka hesaplarına blok koyuyorsun. Kredi kartlarını da kapattırıyorsun. Burnundan sürsün, nasıl iiyorlarmış hay be kalp yarısı ATVde